Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar şu an Urfa Siverek'e girmiş bulunuyoruz. Şöyle Siverek'ten de sizlere görüntüler alıyorum. Yeni bir tatil videosuna yine başladım. Burası da Urfa Siverek arkadaşlar. Memleketi olanlar, görenler bilir. Girişi çok güzel. Siverek'i hiç görmemiştim. Urfa'yı görmüştüm ama Siverek'i hiç görmemiştim. Doğu'nun her yeri cennet arkadaşlar. Dün Diyarbakır'a bayıldım. O kadar güzel bir şehir ki gerçekten çok bakımlı, çok güzel bir şehirdi. Şimdi de Urfa ve Siverek'i sizlerle paylaşacağım. Sevgili izleyicilerim, Halil İbrahim Peygamberimiz ateşe atıldığı zaman odunlar balık olmuş. Bunu herkes biliyordur. Ateş de su olmuş. Bu balıkların çok büyümüşler. Daha önce de gelmiştim ben. Bu kadar iri değildi bu balıklar. Etrafına bakar mısınız şöyle bir? Burada camisi. Şöyle size gölün etrafını da alıyorum. Arkadaşlar burası da Halil Rahman Camisi'ymiş. Şöyle. Sizlere güzel görüntüler çekmeye çalışıyorum sevgili izleyicilerim. Umarım dediğim gibi sonuna kadar izlersiniz videoları. O zaman güzellikleri tamamıyla görürsünüz. Arkadaşlar burada da Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ilk defin edildiği yermiş. Sonradan mezarını Said Nursi Hazretlerini çalmışlar. Şuradaki şöyle görüntülemeye gösterdiğim yer şurası yeri. Başına bir tane bir bitki dikmişler. Burası da mağara. İnsanlar geliyor, dua Sevgili izleyicilerim, Urfa ilimizden ayrılıyoruz. Şöyle yol kenarındaki fıstıkları sizlere yine gösteriyorum. Fıstık ağaçları. Sevgili izleyicilerim. Harika bir il Urfa ilimizde. Şimdi Gaziantep'e doğru yola çıkıyoruz. Yine Gaziantep'ten de sizlere güzel vloglar, güzel paylaşımlar çekeceğim inşallah. İzlersiniz videolarımı sonuna kadar izlediğinizde benimle birlikte sizler de gezersiniz arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.